Anne ama ne peşinde.
Olmaz Ulviye. Ne hakkı var bunun sıkılmaya? Parasını veriyoruz, öyle fazla işte yüklemiyoruz. Şımarıklık. Kalk, doğru işbaşı. Öyle babaya isyan falan yok, patlatırım ben seni.
Almanya'ya gönderin beni anneannemin yanına. Sıkıldım burada. Orada ne güzel kızlar da var yumuşak yumuşak. Guten Morgen. Guten Morgen aşkım.
Buyurun.
Efendim iyi günler.
İyi günler.
İşe mi böyle?
İşe amcacığım. Benim canım hiç gitmek istemiyor ama babam zorla götürüyor.
Halt. Konuşmayın, yürü.
Tembellik yok aslanım. Çalışacaksın.
Şimdiki gençlerde heves yok ki gözüm. Ne güzel hazır iş.
Kıymetini bilin evladım, ne güzel. O sana babandan hazır bir iş.
Sen de hazır ol amcacığım. Annem sana büyük bir darbe indirecek.
Anam.
Allah Allah.
Karıştırma şimdi anneni anneni. Dumkov yürü.
Söylesin efendim, söylesin, bırakın. Ne demişler, çocuktan al haberi.
E'si böyle amcacığım. Hazır ol mücadeleye.
Bizim kimseden bir korkumuz yok evladım, çok şükür. Hazırız her türlü mücadeleyi şerefimizle vermeye.
Sen ne demek istiyorsun şimdi be?
Anlayan anlar efendim.
Biz şerefsiz miyiz?
Öyle dedi baba.
Tüh! Sana tok!
Yapma aslanım. Kurban olayım Davut Usta.
Bırak, bırak gözüm bırak. Bela arıyor bu adam sabah sabah.
Bırak Cafer gelsin. Çak baba. Yeter. İkide bir Alman bozuntuları, Alman bozuntuları.
Banyoya mı girdi Türkan Hanım?
Geliyor.
Siz mi aldınız bu çiçekleri?
<laughs> Biz aldık Türkan abla.
Aa, sağ olun.
Tebrik ederiz efendim. Hayırlı olsun.
Cafer, düştün elime.
Aman efendim. Sizin elinize düşelim. Bundan iyisi can sağlığı.
Uykularımız kaçıyordu vallahi Türkan abla, şu domuz yine seçilecek diye.
Buldu cezasını ama. Allah büyük. Yakıyordu bugün kendini kederinden.
Duydum, ne saçmalık. Değer mi?
Ruh hastası efendim, ruh hastası. Devamlı kavga apartmanda.
Ben de öyle sandığın gibi yumuşak biri değilim ha. Sor karına. Bazı şeyleri hiç affetmem.
Emriniz olur.
Öyle pislik, dağınıklık, laubalilik istemem.
Katiyen efendim, anında hizmet.
Gül, aç kapıyı.
Gül.
Neyse sonra konuşuruz.
Konuşuruz efendim. Ne zaman emrederseniz. Hayırlı işler.
Sağ ol.
Gülsüm ablacığım biz geldik. Burada mı Türkan teyzem?
Burada ama.
Buradayım Halis'cim, gel.
Geçmiş olsun, hasta mısın tertip?
Akıl dişi çıkarıyor Cafer amca. Halt! Muayenehaneye öyle paldır küldür girilmez. Ya soyunup çıplak biri varsa?
Yok kimse Halis'cim, gel.
Seni tebrik etmeye geldik teyzeciğim. Öpeyim.
Teşekkür ederim.
Ne tatlı yöneticisin. Sen de tebrik etsene Dumkov.
Tebrik ederiz teyze.
Sağ ol. Neyin var? Dişin mi şişti?
Boğazı da çok ağrıyor teyzeciğim. Bir bakar mısın ona yumuşak yumuşak?
Bakarız.
Açtım açtım.
Buyurun. Ayla Hanım geldi.
Aa, niye geldi şimdi bu?
Buyurun Ayla Hanım.
Teyzeciğim buyur.
Defterleri getirdim efendim. Hesaplar, makbuzlar hepsi orada. Sabri Bey biraz rahatsız. Bunalımda. Benden rica etti.
Ne acelesi vardı canım?
Olsun efendim. Sonra laf falan olur. Ay, yarından itibaren her konuda istediğiniz her şeyi sorabilirsiniz kocama. Bekliyor.
Teyzeciğim geçmiş olsun. Üzülme. Öpeyim.
Halis.
Ağrıyor mu dişin hayırsız?
Acıyor amca.
Kaba kulak olsaydı görürdün gününü sen. Dua et.
Hepimiz görürdük günümüzü. Allah sakladı.
Bu yaşta kaba kulak olursan erkeklik gidiyormuş baba.
Kim söyledi onu?
Cemil amcam.
Hıh, o da her şeyi bilir. Önüne bak hadi önüne.
Bakıyorum baba öyle yumuşak yumuşak.
Benimki akıl dişi amca.
Bu yaştan sonra akıl dişi çıkar ya.
Çok aklı var da.
Dumkov ne olacak?
Amca bak ne dedi.
Güzel konuş büyüklerine yırtarım ağzını. Hadi önüne bak.
Kolay gelsin.
Amca yengem geldi.
Halt önce ben gördüm. Anneciğim hoş geldin.
Hoş bulduk yavrum.
Alışverişe mi çıktın Ulviye?
Evet.
Yenge hoş geldin.
Nasıl oldun Galip?
Acıyor yine anne. Aptal aptal çekeceklermiş.
Hadi önüne bak önüne.
Apse insin çekecekler tabii yavrum. Bu yaştan sonra akıl dişi olmaz.
Çok acır mı yenge?
Oo, hiç duymayacaksın bile. Bir iğne yapacaklar tamam.
Ben o dişçinin yerinde olsam katır kutur çekerim. Hem de morfinsiz.
Al. Bir Türk bir Türk'ün dişini öyle morfinsiz çeker mi?
Sabri Bey bu sabah bahçede elbiselerini yaktı biliyor musunuz?
Aa!
O niye?
Protest.
Dangalak.
Tüh be tertip kaçırdık.
Aman aman ne hakaretler herkese. Apartmanın boyalarını da kazatacakmış.
Kafayı yemiş.
Tam yemiş baba.
Ne muhteris adammış Davut. İyi ki seçilmemişim. E vallahi o bizi de yakardı diri diri.
Zor o biraz.
Babam ne yapar adamı?
Kolay gelsin.
Eyvallah kızım.
Merhaba efendim.
Merhaba Dilek, nasıl işler?
Fena sayılmaz.
Biz de çalışıyoruz Dilek öyle yumuşak yumuşak.
Bırak şimdi yumuşağı serti Dumkov. Önüne bak.
Nein Davut, Dumkov yok.
Dişin nasıl tertip?
Çekecekler Dilek katır kutur. Akıl dişiymiş.
Geçmiş olsun. Şunu bozabilir misiniz?
Bakayım kızım. Ulviye açsana şu çekmeceyi.
Açalım.
Eyvah tertip yandık.
Anneciğim dur ben açayım.
Ne var?
Yok bir şey baba.
Bir şey mi sakladınız yoksa hayırsız?
Yok vallahi amca.
Buyur. 2 250 bir 500'lük.
Çok teşekkür ederim.
Bitmez Dilek. Her zaman bekleriz.
Önüne bak hadi, önüne bak.
O da baksın.
Bu ne rezalet? Ne bunlar? Bunlar ne?
Eyvah.
Neler görüyorum daha? Senin mi bunlar Galip?
O ne?
Ne olacak? Erotik dergiler.
Vallahi benim değil amca.
Onun baba. Sapık sapık.
Sus! Yemin etme. Ne geziyor bunlar benim çekmecemde?
Sen de hiç bakmıyorsun ki buralara Davut. Tamam olabilir. Bunlar genç adamlar.
Evet baba, genciz. Bakıyoruz tertipte öyle yumuşak yumuşak. Ne var bunda?
Kes! Kırarım şimdi ikinizin de kemiklerini.
Tamam. Tamam. Bu dükkanda yine esaslı bir temizlik yapmam lazım benim. Bir de reform.
Ha, reform mu?
Evet. Başınızdan eksik olmaya gelmiyor sizin. Bu ne dağınıklık ha?
Tamam anne. Apartmanda yapamadın. Şimdi geldin bizim başımıza. Alman eziyeti.
Al! Güzel konuş annenle. Kabahatinizle oturun. Kırarım şimdi ikinizin de kafasına.
Ben bir şey söylemedim amca.
Yazı ne alacak? Ben gidiyorum.
Nereye?
Bu şartlar altında çalışamam bu iş yerinde.
Amca gidiyor.
Buraya gel.
Bana ne?
Bırak gitsin Davut.
İyi günler.
İyi günlere, teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Yine bekleriz.
Ne oldu tertip, niye geldin?
Bıraktım işi Dilek. Moralim bozuldu.
Olur mu tertip? O senin işin.
Annem geldi başımıza. Nazi subayları gibi. Apartmanda yönetici olamadı tabii. Boşlukta kaldı. Menopoz.
Söyleme öyle. Annen çok tatlı.
Ne yapayım? Sen de çok tatlısın.
Senin yine niyetin kötü galiba tertip.
Çok iyi niyetliyim Dilek. Öp beni.
Halis, burada mısın yavrum?
Burada efendim, buyurun.
Ah yok, girmeyeyim, işiniz vardır.
İşimiz var anne, görüyorsun. Ne güzel konuşup koklaşıyoruz Dilek'le öyle yumuşak yumuşak.
Aha. Hı. Evet, hadi başla. Sağa, sağa, geriye. Evet, şimdi sola, sola, geriye, geriye. Şimdi sağa, sağa.
Sağ diyor annem tertip, ne sen sağ?
Ay, bozmayın ama hadi.
Yengene baksana Dumkov.
Yeter bu kadar Ulviye.
Yetmez Davut, nein. Daha yeni başladık. Tembellik yok. Hadi bakalım şimdi.
Anneciğim ben enerji doluyum bu sabah. Devam.
Oraya bak hayırsız oraya.
Bakıyorum amca.
Konuşmayın ama aranızda. İkide bir durmayalım.
Of. Hadi devam et Ulviye.
Evet, şimdi zıplayacağız. Dikkat. 1, 2, 1, 2, 2, 1, 2. Kollar gergin. Evet. 1, 2. Durun geriye. Geriye diyorum sana.
Geriye diyor annem sana. Gerisi neresi senin? Böyle bak.
Bağırtmasana yengeni Dumkov.
Evet. Şimdi tekrar sağa. 1, 2. Kollar gergin. Yana. 1, 2. Şimdi geriye. Evet.
Cafer amca.
Durun, gitmeyin bir yere. Devam edin. Açıyorum.
Tamam anne. Geriye.
Buyurun, iyi günler.
Sabah jimnastiği yapıyor Cafer amca öyle yumuşak yumuşak.
Kolay gelsin tertip.
Öldük gözüm öldük. Bak halimize. Jimnastiği batsın.
Alman eziyeti Cafer amca.
Konuşmayı bırakın Halis. Devam. Kaytarmak yok.
Tamam anne.
Kuponlarımızı getirdin mi Cafer Efendi?
Başla.
Hepsi tamam efendim. Set, halı yıkama makinesi, ütü. Buyurun.
Tamam. Teşekkür ederim.
Kolay gelsin, iyi günler.
Sağ ol Cafer amca. Sana da.
İşine bak. Gevşeme sen de hemen öyle. Hayırsız.
Gevşemedim amca.
Hadi bakalım. Şimdi başka hareketler yapacağız. Gene eller yukarıda birleşik. Evet. Hadi bacaklar açılacak. 1, 2, hop. Hoppa. Şimdi sağ öne. Yukarı. 1, 2. Yukarı. Aferin Halis. Şimdi tekrar aşağı sola. 1, 2. Yukarı. 1, 2. Yukarı. Şimdi
Çivi gibiyim anne.
Galip, niye duruyorsun?
Durmuyorum yenge.
Oraya bak oraya. Bittik Ulviye.
Bitmek yok Davut. Devam. Hamlaştı vücudun tabii.
Sen de çok lapacısın be baba.
Al. Güzel konuş. Lapacı senin baban.
Hadi ama Davut. Şimdi öne. Dikkat, eller birleşik. Öne. 1, 2. Evet, kollar gergin. Hop 2. Öne. 2. Doğrul geriye. Hemen sağa. 1, 2. 2.
Ah! Ah adam ah! Ah! Ah adam!
Davut.
Baba.
Amca.
Ah!
Yaktın beni Ulviye.
Geçmiş olsun.
Oh. Sağ ol kızım. Ulviye'nin zamansız işleri. Neyse kuşak sardık belime. Merhem de sürdük, ısındı biraz. Ah.
Birkaç müşteri aradı. Oraya yazdım.
Teşekkür ederim kızım. Ararım şimdi. Nerede kaldı bu çocuklar?
İş uzadı herhalde. Tesisatta kaçak varmış.
Kaçak mı varmış? Ne işiymiş bu? Sana çalıştıkları yerin telefonunu adresini bırakmadılar mı?
Bırakmadılar.
Allah Allah. Of benim. Of.
Allah, babam gelmiş tertip.
Amca iyileştin mi?
İyileştim. Nereden geliyorsunuz siz?
İşten babacığım.
Ne işiymiş bu?
Tesisat amca.
Halt, ben konuşuyorum buradan.
Buraya gelin bakayım. Ne tesisatı bu?
Su babacığım su. Rakorları sıktık.
Nerede bu ev?
Küçük Yalı'da.
Suadiye'de amca.
Halt! Tek tek konuşun. Nerede?
O ne anlar adresten baba? Suadiye'de.
Açın bakayım şu çantalarınızı.
Açalım babacığım. Önce sen aç tertip.
Açsana. Ne bakıyorsun yüzüme? Öküz gibi aç.
Açtım amca.
Tüh. Rakor sıktınız ha. Hadi neyle? Sen de aç.
Tüh, aletleri, aletleri unuttuk bunun yüzünden. Kızlara bakıyor öyle.
O bakıyor amca.
Bak benimki de boş.
Tüh! Ah benim. Nereden geliyorsunuz? Çabuk söyleyin. Belim ağrıyor, kalkamıyorum yerimden.
Kalkma babacığım kalkma. Otur öyle öyle yumuşak yumuşak. Gelen giden yok be tertip. Bir sinemaya gidelim 12 matinesine.
Çılgın mısın tertip? Amcam ne yapar sonra bizi?
Bir şey olmaz. Kalkamaz o bugün yataktan.
Olmaz tertip. Müşteri arar. Yengem telefon eder.
Söyleriz Dilek'e. Müşteriye gittiler der. Beni kırmaz. Bakar o telefonlara. Hadi be tertip. 12-2 arası. Dilek idare eder.
Korkarım tertip.
Korkma. Burada patron benim. Gideceğiz dedim mi gideceğiz.
Sen git istersen.
Yalnız başıma gitmem. Sen de geleceksin. Laf dinle.
Bağırma bana öyle tertip.
Halt ne olurmuş bağırırsam annem ne yedi? İyi geçineceksiniz dedi. Hadi be tertip. Çok güzel filmler var. Sinemadan çıkınca birer de keşkül yeriz.
Keşkül mü dedin?
Aşure de olur. Öyle fındıklı üzümlü.
Oo.
Dilek bakar mısın?
İşe mi tertip?
İşe.
Halt! Ben konuşuyorum burada. Dilekçiğim acele bir iş çıktı. Hemen gitmemiz lazım. Dükkanı kapatmıyoruz. Arayan olursa...
Olur bakarım.
Çok anlayışlısın Dilek. Teşekkür ederiz.
Ne var canım, komşuyuz şurada.
Gördün mü tertip? Ne tatlı bir insan. Biz hemen döneriz Dilek 1-2 saate kadar. Bir tesisatta kaçak varmış da.
Hadi hemen gidin o zaman.
Dilekçiğim öpüyorum seni.
Hadi Dilek.
Halt! Sana ne oluyor? Öpüyorsan ben öpüyorum burada. Hadi yürü.
Beni böyle kızların yanında bozma, söylerim amcama.
Söyle adi. Ben de söylerim.
Sensin adi, bir çakarım.
Bir çukur. Ah be tertip, başım dönüyor vallahi. Neydi onlar öyle?
Bittim be tertip. Kimseye görünmeden gidelim.
Babam aramış mıdır?
Bilmem.
Geç kaldık tertip.
Aşure yemeyecek miyiz?
Vakit yok.
Enerji be tertip.
Halt, vakit yok dedim, yürü.
Ne var oğlum?
Baban da.
Baban da pazarlamaya başlıyor yakında, baban da.
Guten Morgen Maşıkçım. Hiç yüz vermiyor bu Cafer amca bu sabah bize.
Suratsız. Söyle, Guten Morgen de tertiplere bakayım.
Aa, İngilizce de mi biliyor?
Almanca, İngilizce, dört dilden konuşuyor tertip.
Vay be.
Tertip yürü.
Halis. Ne oluyor evladım öyle sabahın köründe tepiniyorsunuz tepemizde?
Ne bilmiyoruz amca. Sabah jimnastiği. Annem çalıştırıyor öyle yumuşak yumuşak.
Hiç utanmıyor koskoca kadın zıp zıp. Aşağıda hasta mı var, yaşlı mı var hiç düşündükleri yok ki. Büyük hanımın dili tutuldu.
Geçmiş olsun. Babamın da beli tutuldu bu sabah jimnastikten.
Oh iyi olmuş.
Amcama laf söyletmem ben.
Üstüme yürüyor.
Ağır ol tertip hop.
Söylemesin öyle amcama.
Tertip amcalara el kaldırılmaz.
Ne bilir o orman kaçkını?
Ne?
Hadi tertip, hadi, hadi işinize aslanım. Burada dayılık olmaz, hadi.
Gel birader.
Efendim iyi günler.
İyi günler komşum.
Efendim buyurun.
Efendim nasıl oldu oranız?
Oramız iyi komşu. Toparladık kaseyi.
Oh maşallah.
Sen nasılsın komşum? İdareyi teslim ettin kızla. Oh stres bitti. Sen de devirdin kaseyi.
Nerede efendim? Baksanıza bunlar da komşu olacaklar.
Sabahın köründe tepemizde tangur tungur.
Yok amcacığım, sabah jimnastiği öyle yumuşak yumuşak.
Prens rahat dur yavrum prens. Yok, gel buraya.
Ah canım, huylandı huylandı.
Çıkalım birader. Hadi komşum eyvallah. Teyzeme hürmetler.
Sefa ile efendim, sefa ile. Cafer aç kapıyı.
Buyurun.
Haydut. Konuşmaya bak şundaki. Kaseyi deviriyormuşum. Çatlak çatlak. Gelirsem oraya kanadından tuttuğum gibi sensin çatlak.
Ne zaman götürüyorsun bizi gazinoya?
Ne zaman istersen sayın abim. Kasemizi de yeniledik. Sen yengemden izin al.
Ben izin almam. Benim adım Cemil. Gidiyorum dedim mi giderim, o kadar.
O kadar sayın abim. Cemil.
He, hadi gitsin bakayım. Ne yapar onu Sevim Hanım?
Ödü kopuyor ödü. Hadi abiciğim kısa keselim bu lahana ıspanak muhabbetini.
Hadi birader tak.
Söylesek bizi de götürür mü acaba tertip?
Nereye?
Gazinoya. Çok güzel kadınlar varmış. Yavuz amcacığım hayırlı işler.
Eyvallah koçum size de. Üzmeyin komşumu. Zaten hasta nüzül inecek.
Yok amcacığım üzer miyiz?
Halis, aşk olsun. Siz hala burada mısınız?
Gidiyoruz anne.
Yürü tertip.
Hadi koçum işinize. Madam hürmetler.
İyi günler efendim. İyi geçinin birbirinizle yavrum, tamam mı? Ustanız gelmeyebilir. Aratmayın yokluğunu.
Tamam anne.
Aldın mı malzemeyi hayırsız?
Aldım amca.
Aldı babacığım.
Eksik bir şey kalmasın.
Hepsi tamam baba. Ben baktım tek tek.
Aferin. Hadi.
Hadi babacığım.
Aman aslanım. Dükkan sana emanet ha.
Sen merak etme baba. Nasıl beraber kaldık İsveç'le?
Yenerdik de aslanım. Elimizden kaçırdık.
Gösterdik onlara Türk'ün gücünü amca.
Daha görecekler. Titreteceğiz Avrupa'yı evelallah.
Görsünler Türk'ün gücünü baba.
Görsünler oğlum. 5 çekeceğiz hepsine.
5 amca.
Hadi güle güle babacığım. Hayırlı işler.
Sağ ol aslanım. Hadi gir içeri üşütme.
Bir şey olmaz babacığım. Avrupa, Avrupa, duy sesimizi.
İşe mi gidiyorsunuz?
İşe kızım.
İşe Dilek.
Halt babama sordu.
Aman kızım bu dalgacıdır. Müşteri telefon filan ederse bakın değil mi?
Ha, bakarız bakarız.
Bakarım babacığım.
Güle güle.
Üşüme Dilek.
İşine bak sen.
Yürü hayırsız.
Amca. Kızım mıncıklamasın şimdi.
Bir şey olmaz yürü.
Yılbaşında ne yapıyorsun Dilek?
Ne yapabilirim tertip, evdeyim.
Bize gel. Yarın anneannem de geliyor Münih'ten. Ne güzel eğleniriz yumuşak yumuşak. Annem hindi yapar, içeriz biralarımızı.
Gelemem be tertip, bırakamam ki annemi.
Ne güzel eğlenecektik. O da gelsin.
Gelemez tertip, yataktan zor kalkıyor kadıncağız.
Halil amcanın karısı da hasta. Ateşi çıkmış, yanıyormuş pembe pembe.
Geçmiş olsun.
Annem bugün iğne yaptı ona.
Çok korkarım iğneden.
Korkma Dilek, hiç acıtmıyor. Ateşin çıkarsa ben de yaparım sana yumuşak yumuşak.
Telefon çalıyor.
Çalsın. Ne güzel konuşuyoruz, doktorculuk, iğnecilik falan.
Zahmet oldu size.
Rica ederim, başkası olsa vallahi yapmam. Bıraktım.
Allah şifa versin.
Sağ ol. Babam erkek iğneci istemiyor da.
İstemez adam, haklı. Ben de olsam istemem.
Oo, tıpta cinsiyet olmaz Davut. Çok yanlış kafa.
Ben kafamdan memnunum.
Ne güzel iğne yapacak şimdi annem tertip, yumuşak yumuşak.
Şu işi ben de öğrensem be tertip.
Halt! Öğretirse bana öğretir annem. Sana ne oluyor?
Ne konuşuyorsunuz yine hayırsızlar?
Yok bir şey baba. İğne nasıl yapılıyor onu anlatıyorum tertibe.
Ateşi mi varmış?
Çok, 40'a çıkmış.
Aa, aman aman, hemen vurmak lazım.
Vur anneciğim yumuşak yumuşak. Eline sağlık.
Konuşma fazla Dumkov.
Hadi Davut, biz buradan gidiyoruz. Kolay gelsin.
Hayırlı işler. Hayırlı işler.
Eyvallah.
Sağ ol Gülsüm ablacığım. Size de kolay gelsin. Çüz.
Küs yok. Burası Almanya değil. Yürü.
Üzmeyin ustanızı emi yavrum.
Üzer miyiz yenge?
Aferin.
Hadi yürüyün.
Öf tertip, sen bu Halil amcanın karısını bir göreceksin.
Gördüm be tertip. Pembe pembe yanakları var.
Şimdi ateşten de kızarmıştır be tertip. Bu zamanda iğneci olacaksın.
Ne konuşuyorsunuz yine ha? Hadi yürüyün bakayım.
Kötü bir şey değil baba. İğne iğne. Ne tatlı kadın değil mi benim anneannem tertip?
Çok tatlı be tertip. Keşke benim de öyle bir anneannem olsaydı.
Salak. Olmaz ki. O Alman.
Benimle doğru konuş tertip.
Ne olur konuşmazsan. Önüne bak. Halt. 6 kere 7.
Bir şey gösterecektim, göstermeyeceğim işte.
Gösterme. Sen gösterme. Neymiş o?
Bak şuna. Amcam görmeden sinema gibi.
Bir şey görmüyorum.
Öyle değil. Kıs gözünü. Işığa tut. Gördün mü şimdi?
Ha gördüm be.
Alttan bas yavaş yavaş.
Basıyorum. Neler var tertip canlı canlı.
Nereden buldun bunu?
Buzdolapçı Fuat amca verdi.
Harika be tertip.
Amcam geliyor tertip.
Tam tadında.
Ne yapıyorsunuz hayırsızlar?
Hiç baba çalışıyoruz. Tatlı tatlı. Anneannemi konuşuyoruz. Almanya falan.
Çalışın aferin.
At şunu sen.
Ne söyleyecek?
Beni Almanya'ya göndersene be amca.
Ne var Almanya'da?
İngiliz teyzenin yanına. Kız da varmış.
Atın atıldığı yerde Dumkov. Kolay mı öyle Almanya'da yaşamak? Kız varmış. Ne bakıyorsun sen İngiliz teyzene? Söyler. Her şey memleketimizde var çok şükür.
Duydun mu?
Duyduk.
Halt. Bu ama öyle çalım yok. Ver şunu bakayım.
Bir tur 50.000.
Adi. Bu ama söylemezsem.
Söyle.
Tamam ver. Fırsatçı. Oo, neler varmış be tertip. Hayat bu hayat. Bunları görmemiştim. Bir daha bakacağım.
100.000.
Tamam. Allah.
Kolay gelsin. Neye bakıyorsunuz?
Sinema sinema.
Ver bakayım.
Sen bakma Dilek.
Ne var? Gizli bir şey mi?
Dilek ayıp.
İğrenç. Tüh, Allah müstahakınızı versin.
Bakma dedim sana Dilek.
Hiç yakıştıramadım. Çok ayıp.
Biz öyle bakıyoruz sanat olaraktan.
Ne sanatı?
Sinema baba öyle yumuşak yumuşak.
Bir şey var senin dilinin altında.
Ja? Braves Kind. Sie werden bald kommen. Halis und Meister Davut. Ja, siehst du, sind schon da. Na, komm.
Anneciğim iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar yenge.
Sen de mi geldin Galip? İyi alıştın artık her akşam her akşam torbanı alıp.
Fena üşütmüş fukara Ulviye, ben getirdim.
Çok hasta anneciğim. Boğazı da şişmiş tertibin.
Birkaç gün idare edelim Ulviye. Soğuk dükkan sevap.
Sevap sevap. Bir dakika o zaman. Temizlik yaptım. O çoraplar derhal çıkacak.
Çıkarırım yenge.
Bekle burada.
Bekliyorum yenge.
Olmaz ki böyle habersiz misafir.
Misafir değil o Ulviye. Senin bu anan da bazen taş yürekli.
Alman be zalim baba Hitler gibi. Halt kıpırdama oradan. Annem seni dezenfekte edecek.
Kaç günlük yeğenim o ayağındaki çoraplar?
3 günlük amca. Dün ters yüz yaptım.
Tüh. Git çorap getir şunu hayırsız.
Tüh vallahi tertip. Rezil ettin bizi. Annem görmesin.
Çıkar onları çabuk.
Çıkarıyorum yenge.
<laughs> Saz komandoları gibisin vallahi Ulviye. <laughs> Bu ne kılık?
Tedbir almak zorundayım ama Davut. Felaket.
Yeni çorap getirdim anne.
Ne? Giy onları çabuk. Ama önce banyoya.
Önce banyoya yiyelim.
Evi alt üst ettin tertip. Şimdi otururuz seninle yumuşak yumuşak koltuklarımıza, televizyon izleriz. Aşk macera falan. Hadi yürü.